Okul kırıyorum ben. Diğer arkadaşlar işte bir yerlerde takılıyorlar, ediyorlar. Ben sanayiye kaçıyorum. Sürekli sanayideyim. Hep Amerikan arabaları, eski arabalar, klasik arabalar. Çünkü öyle aşılandı artık bir kere bize. Ee, sonra annem baktı ki artık olacak gibi değil. Yani ben sanayiyi bırakmıyorum. Okulu da böyle artık asmaya başladım. Şöyle bir anlaşma yaptık. Dedi ki bana diplomanı getir, okulunu oku, ne iş yapıyorsan yap. İtalyan lisesini bitirdim. Daha sonra mühendislik okumak hayalimdi. Mühendisliği okudum. Yüksek lisans yaptım. Ama yine her zaman gibi sanayideydim. Hiçbir zaman bırakmadım sanayiyi. Dedemin yetmiş dört Plymouth'u vardı. yetmiş dört Plymouth'ta büyüdüm aslında ben. Bildim bileli dedem hep o arabayı garajda yıkar, temizler. Hep o arabaya bakardı. Hep merak ederdim. Sonra yanına inmeye başladım. Hafta sonunu sürekli dedemle geçiriyorum. Beni tutuyor, kaputun içine, motorun üzerine oturtuyor. Ben orada böyle dolanıyorum sürekli. Sürekli arabanın içindeyim, altıma yastık koyuyorlar. Direksiyondan böyle bakmaya çalışıyorum. Bu şekilde zaten başladı bu. Daha sonra bir tutku haline geldi. Yani bırakamadım. Dedim Amerikanlarla yaşayacağım ben. Daha farklı işler yapmayı denedim. Denedim çünkü içimde bir soru işareti kalsın istemedim. Biliyordum aslında daha farklı bir iş yapamayacağım ama yine de bir denemek istedim. Uçak e, mekaniği tarafında denemeler yaptım. Daha farklı elektrik sektöründe denemeler yaptım. Ama yine sanayi e, beni çekti, yine aldı. Ben kurtulamadım burada. Kurumsal kafa bir adam değilim yani ben. Aslında biraz daha özgür çalışmam gerekiyor benim. Bir şeyleri denemem lazım ve bana zaman lazım. Şimdi bana patron baskı yaptığı zaman, örneğin bu iş hemen şu zamanda bitecek ama bu zamanda biterse kaliteli iş çıkmaz. Hayır, problem değil. Kaliteli çıkmasın, yeter ki bitir. Bu bana uymuyor. İşin tamamen kaliteli çıkması lazım. Bu çok önemli. Kesinlikle tutku olması lazım çünkü çok zor bir iş. Bu işe inanmazsan bu işi yapamazsın. Yani sanayide yaptığın iş kendi işin sonuçta. Bir yerde bir maaşlı çalıştığın bir iş değil. Sadece aslında sanayiyle alakalı değil bu. İşini sevmekle alakalı. Aslında her sektör için geçerli bu. İşini seviyorsan bunların hiçbiri seni rahatsız etmiyor. Tamamen yaptığın işe odaklanıyorsun ve para dediğin şey aslında ikinci plana atılıyor. Yani şey olarak bakmıyorsun. Tutkuyla yaptığın zaman önceliğim para demiyorsun. Önceliğim işimi dört dörtlük yapmak. Güzel iş yapmak ve zamanında teslim etmek ve zevk almak. Yaptığın işi uzaktan izlediğin zaman bu seni mutlu ediyor. Aldığın feedbackler çok önemli. Şimdi günümüzde Amerikan arabasına binmek eskisi kadar kesinlikle kolay değil. Birincisi Ee, yakıt maliyeti. Onun yakıtını ödeyebilmek lazım. İkincisi yüksek vergiler. Onunla alakalı yüksek vergilendirme var. Daha sonra yedek parça problemi. Eskiden Türkiye'de daha kolay bulunuyordu yedek parçalar. Herkes Amerikan arabası yapardı eskiden. Her ustaya kime girsen Amerikan'dan anlardı. Şimdiki ustalar yeni araçlardan anlıyor. Bundan dolayı da artık çok zor. E şimdi arıza tespitleri tamamen bilgisayarla yapılıyor. Ama bir Amerikan arabası öyle değil. Buraya geldiği zaman arıza tespiti için arabayı dinlemen gerekiyor. Arabayı tutman gerekiyor, motorunu. Nasıl bir silkeleme yapıyor. Ona göre e, bir arıza tespiti yapacaksın. Kendin yapıyorsun. O da tecrübeye dayanarak yapılan bir şey. Eskiden şöyle bir kavram vardı. Karbüratöre bir hava ayarı yaptım abi. Saat gibi çalışıyor. Çünkü onun kontrolü işini bilen ustada. Karbüratörlü aracın sesi de farklıdır. Yani o kokusu da farklıdır. Her şeyi farklıdır.